Bil bakalım ben kimim?
Kaç hakkım var?
3.
Bakayım. Elleri yumuşak.
Adım elleri yumuşak değil. Kaldı hakkınız 2.
O zaman tahmin ediyorum Ayça.
Evet bildin. Söyle bakalım. Ömer Seyfettin mi söyledi? Behçet Necatigil mi? Galip Vardar mı?
Hiçbiri canım. Ben kendim hissettim.
Vay be. Duyargalarımız bayağı açık. Güzel. Artık benim için sır olmaktan çıktın. Peki sen benden hoşlanıyor musun?
Ben kızlardan hoşlanırım.
Benden bahsediyoruz Erol. Kızlardan değil. Ben seninle konuşurken bütün erkeklerle konuştuğumu düşünmüyorum.
Tamam. Ben senden hoşlanıyorum Ayça.
Bu kadar çabuk mu?
Hayır canım, ben seni daha yeni tanımadım ki.
Ama daha bugün söyledin. Neden daha önce söylemedin ki?
Ayça. Bütün bu heykeller şahidim olsun ki ben senden zaten hoşlanıyordum. Sadece ne yapacağımı bilemedim.
Bence sen benden yeterince hoşlanmıyordun. Yeterince hoşlansaydın bir şeyler yapardın. Hem ayrıca onlar heykel değil, büst. Ömer Seyfettin, Behçet Necatigil, Galip Vardar. Hepsinin ruhu üzerimize ışık olsun Erol.
Olsun lan. Olsun. <laughs> Oh be.
Sevgilim.
Ben de vejetaryenim.
Gerçekten mi?
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir